Kayıp hazinesine.
Evet.
Daha doğrusu bir hazineden bahsediliyor ama bu e, nasıl bir hazinedir? Gerçekten böyle elle tutulur, gözle görülür bir hazine midir? Yoksa manevi bir vurgu mudur? Nedir? Nerede hazine lafı geçiyor ve biz de o hazineyi nerelerde arıyoruz?
Tabii.
Valla e, seyircilerimizi biraz şöyle bir hareketlendirmek için belki şu cümleyi söyleyeyim. Biraz muzipçe bir cümle. Hazinelerin yerini Metin biliyor galiba. O anlatsın bize.
Hah, hadi bakalım.
Peki. Ee, şimdi Piri Reis'in e, hazinelerindeki kasıt aslında bana göre üç vurgu. Bunlardan bir tanesi işte bu masada gördüğümüz haritası da bir hazine bana göre. Kitab-ı Bahriyesi de aslında bir hazine.
Hı hı.
Ve bir de elbette para anlamında, altın anlamında hazineler var. Bu neye göre var? Şimdi bunu tabii.
Bir kere hazine lafı nerede geçiyor da var?
Şimdi önce şunu aktarayım size. Hazine lafı nerede geçiyor? Önce bunun bir cevabını vereyim. Ardından bu iş bu hale nasıl gelmiştir? Ortada bir hazine varsa bu şu anda nerededir? Türkiye'de midir? Yurt dışında mıdır? Nerededir? Bunun cevabı açık. Şimdi Piri Reis hazinelerini Kitab-ı Bahriye cilt dört sayfa bin yedi yüz seksen üçte aktarıyor. Ve Piri Reis'in, tabii bunu da önemli bir vurgu olarak görüyorum aslında. Piri Reis'in işte gerek e, Kitab-ı Bahriye'sindeki o meşhur şiirleri aslında şifrelerden de ibaret. Çünkü burada da bir şey var, bir şiir var. Bu şiirde de e, Piri Reis hazinelerini şöyle vurgulamış. Demiş ki, denizin bütün durumu açık olmuş, hiçbir yeri kalbinde gizli kalmamış. Dileğin, dileğim tamamını açıklayasın, onunla kıyamete kadar anılasın. Düzenle bu kitabı güzelce tam, bulsun çok yarar kim olsa okuyan ve hem bu kitap çok gerektir, hazinelerin de bulunması gerekir. Ve bu vurgu nerede geçiyor biliyor musunuz?
Nerede?
Kitab-ı Bahriye'nin son sayfasında. Yani son sayfasındaki şiirde bu vurgu var. Hazinelerin de bulunması gerekir diye. Ama bunu ifade ettiğiniz üzere sembol mü etmiş, sembolize mi etmiş, manevi anlamda bir şeye mi işaret etmiş, yoksa gerçek hazinelerden mi söz etmiş? Benim yapmış olduğum çalışmalar esnasında karşılaştığım sonuç şu. Çok yine net konuşacağım. Ee, bu hazinelerin Çanakkale Eceabat, ha, Eceabat ilçesine bağlı Kilitbahir Kalesi'nin altında gömülü olduğu konusunda net bilgilere ulaştım. Aynı zamanda bu hazinelerle birlikte e, o dediniz ya hani programımızın başında, acaba Piri Reis'in o yüzyılda var olan haritası parçalandıysa ya da o parçalanmama esnasındaki o belgeler ya da buna benzer kopyalar başka nerede olabilir? Kitab-ı Bahriye'sindeki nüshalar başka nerede olabilir? Bakın bütün adres çalışmalarım esnasında söylüyorum.
Bütün adres Kilitbahir Kalesi'ni gösteriyor. Bu kalenin altını gösteriyor. Ben konuyla ilgili e, şu anki e, Çanakkale valimizle de ben bu durumu paylaştım. Ve mutlaka o kale üzerinde araştırmalar, çalışmalar yapılması gerektiğini, o kalenin jandarmanın kontrolünde olması gerektiğini, korunması gerektiğini ifade ettim.
Şimdi Kilitbahir'de şimdi e, bu haritayı çizer, Kilitbahir'de mi çiziyor haritayı?
Evet, bunu söylüyor zaten Piri Reis.
Ha, söylüyor. Tamam.
Tabii tabii, kendisi söylüyor.
Peki siz e, Kilitbahir Kalesi'nin altında olacağını nereden çıkardınız?
Hemen söyleyeyim.
Yani orada vakit geçirdi ve muhtemeldir ki oraya gömmüştür mü diye düşünüyorum.
Şimdi e, oraları, bakın Kilitbahir Kalesi'ni e, yıllarca ofis olarak kullanmış Piri Reis. Çok anlamlı bir olay bu. Çünkü o dönemde şimdi e, şu anki hali, Kilitbahir Kalesi'nin şu anki hali Kurtuluş Savaşı'mız sebebiyle paramparça. Yani e, şey olması lazım. O yüzyılda daha farklıymış. Şimdi buradan e, isterseniz görebilirsiniz. Piri Reis'in Kilitbahir ve Sultanbahir kalelerini çizdiği o yüzyıldaki görüntüsü var bakın.
Sayfa
Sayfa iki yüz otuz.
iki yüz otuz açalım.
Evet. Burada Kilitbahir e, Kalesi aslında beş tane kubbeden oluşuyor. Zaten karşılıklıdır. O da karşısında Sultanbahir, yani tabiri caizse halk dili Çimenlik Kalesi vardır.
Hı hı.
Bu Kilitbahir Kalesi, dikkat edin, beş kubbeden oluşuyor aslında. Yani Piri Reis'in döneminde orayı Piri Reis evi olarak kullanmış, ofis olarak kullanmış. Diyor ki Piri Reis, Kitab-ı Bahri'nin altıncı sayfasında diyor ki, bütün şekil ve açıklamalarımı Gelibolu'da bir araya getirdim. Böylece bu kitap hasıl oldu. Tertibini ise Kilitbahir denen kalede oluşturdum diyor. Aynı zamanda amcası Kemal Reis'in o bin beş yüz on bir senesinde e, Saint Jean şövalyelerine karşı e, girdiği muharebede şehit olmasının ardından e, yine Piri Reis Kitab-ı Bahriye adlı eserlerini de Kilitbahir Kalesi'nde yazmış. Ve çok manidardır. Kilitbahir Kalesi şey pardon e, Kitab-ı Bahriye adlı eser öyle bir günde iki günde oluşturulacak bir eser değildir. Yani çok ciddi, yaklaşık bir iki bin üç bin sayfalık bir eserdir bu. Bu bir günde hazırlanacak bir bilgi değildir.
Peki Kitab-ı Bahriye'de e, özet e, verecek olursak ne yazıyor, ne anlatıyor Kitab-ı Bahriye'de?
Evet. Kitab-ı Bahriye'nin anlamı ki Piri Reis Akdeniz e, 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 semalarında gezerken orada işte bir e, İzmir'i anlatmış, İzmir Karaburun'u anlatmış örneğin. Antalya'da bir kaleden söz etmiş. Yani kısacası gezdiği, gördüğü yerleri aktarmış.
Bir bilgi kitabı, önemli bir bilgi kitabı, kılavuz.
Bunu tabii tabii kılavuz, yani denizciler için önemli bir kılavuz kitabıdır zaten.
Hı hı.
Bu kitap e, Kanuni Sultan Süleyman'a takdim edilmiş. Bunun e, bunu kim nasıl takdim ettirmiş? Pargalı İbrahim Paşa'nın sayesinde, onun önerisiyle e, bu hazırlanmış. Zaten bu eserde sadece hani e, denizcilere kılavuzluk etmekle kalmıyor. O dönemin, o dönemde yaşayan halkın sosyolojik kültürü hakkında da bilgiler var.
Hı. Anlaşıldı. Şimdi e, ben tabii sizin kitabınızı okuduğum için oradan biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla bilerek bu soruyu yöneltiyorum.
Elbette.
E, En kıymetli hazine tabii ki haritasıdır.
Doğru. Paha biçilemez.
Tabii ki paha biçilemez.
Evet.
Orada bilgileri verdiği, yazdığı eserleridir. Ama onun dışında hani hazine dendiği zaman öyle akla gelen altın, mücevher vesaire olabileceğine dair de sizin e, bazı tespitleriniz var.
Evet. Altın, mücevher. Evet. Tabii bunu neye göre var? Tabii tabii hemen aktarayım. Ee, şimdi Piri Reis'in Piri Reis'in amcası Kemal Reis'le birlikte kaptanlık e, safhası var. İşte bin dört yüz altmış beş yılında Piri Reis Gelibolu'da dünyaya geliyor. Amcası Kemal Reis sayesinde Gelibolu'daki bilginler tarafından on bir yıl eğitim verilmiş Piri Reis'e. Ardından e, o dönemde amcası korsanmış. Dolayısıyla Piri Reis de korsan. Korsan ama o bizim e, sinema filmlerinde izlediğimiz tek gözlü korsanlardan değil. Mesela bin beş yüz, e, şey, bin dört yüz seksen altı senesinde İspanya'nın Gırnata şehrinde e, Hristiyanların zulümlerine maruz kalmış Müslüman Endülüs e, halkı kurtarmak için gemilerle onları Afrika'ya taşımış. Yani tüm dünyaya aslında bir insanlık dersi vermiş. Piri Reis ve amcası Kemal Reis ne zaman Osmanlı'nın himayesine geçmiş? İkinci Beyazıt döneminde. Şimdi tarihçiler hep İkinci Beyazıt döneminin sönük bir devir olarak kabul ederler. Halbuki İkinci Beyazıt, e, İkinci Beyazıt'ın sayesinde Piri Reis ve amcası Kemal Reis e, Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı himayesine katılmışlardır. Ama anlaşma çok enteresan. Buradaki anlaşma şu. İkinci Beyazıt diyor ki Piri Reis'e ve amcası Kemal Reis'e, gelin Osmanlı himayesine katılın. Savaştığınız yerlerin toprakları Osmanlı'ya, ganimetler sizindir. Şimdi bu olay düşünüldüğü zaman Piri Reis'in bin beş yüz kırk yedi bin beş yüz kırk sekiz yıllarındaki Hint Kaptanı Derya sıfatına, o konuma getirildiğini, yani bugünkü karşılığı Deniz Paşası olmasını düşünürsek şöyle bir gerçek var. Piri Reis, Piri Reis o yüzyılda, o yüzyılda e, zaten zengindi. Neden? Bunu yaptığı savaşlardan çok iyi anlıyoruz. Yapmış olduğu savaşlarda genellikle hep zaferle çıkmıştır. Nedir? Savaştığı yerlerin topraklarını gerçekten Osmanlı'ya bırakmıştır. Ancak oradaki ganimetleri almıştır. Hatta bazı tarihçiler o Piri Reis'in e, idamıyla alakalı da şöyle bir bilgiye ulaşmışlardır. E, tarihi vesikalara göre e, Basra Valisi Kubat Paşa ve Mısır Beylerbeyi Mehmet Paşa'nın Piri Reis'in yeterince zengin olmasını hazmedemedikleri için iftira attıkları yönünde de bir bilgi vardır. Dolayısıyla Piri Reis'in e, yaşamından, yani Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı'nın himayesinden e, o öldürülüş e, bin beş yüz elli dört senesine kadar ki o süreyi baz alırsanız, başarılarını ortaya koyarsanız Piri Reis'in yeterince zengin olduğunu ve akrabasının, çoluğunun çocuğunun olmadığını görüyoruz. Yeterince zengin olan bir Piri Reis'in bu hazineleri de, bu hazineleri de nerede saklamış olabileceği ortadadır.
Nasıl? Piri Reis yıllarca evi olarak kullandığı, ofis olarak kullandığı Kilitbahir Kalesi'nin altına gömmüştür. Neden? Çünkü siz var olan değerli eşyanızı nerede saklamayı tercih edersiniz? O dönemde banka yok. Siz nerede e, bunu düşünürsünüz? Siz evinizde bu e, saklarsınız değil mi? Var olan evinizde değerli eşyalarınızı saklarsınız.
Şimdi tamam, e, yani olabilir ama hani şimdiye kadar e, bu sizin ortaya koyduğunuz varsayımı düşünenler muhakkak olmuştur.
Evet. Evet. Evet.
Hani
Ama yer konusunu bilemiyorlar. Yani Piri Reis'in zaten e, o, e, öldürülme esnasında da bir hazine, bir ganimet olayı gündemde var. Bu bütün tarihçiler tarafından biliniyor. Ama var olan hazinelerin veya var olan ganimetlerin nerede olduğu konusunda bir muamma var. Benim yapmış olduğum çalışmalarda Piri Reis'in haritasını ve kitabı Bahriyeleri yıllarca standart olarak ofis ve e, kendi evi olarak kullandığı adres Kilitbahir Kalesi çıkıyor. Ve şu anda o kale zaten kısmi herhalde bir restora, restore edilme e, aşaması olduğunu sadece duymuştum. Ama e, bu e, konuda e, e, Çanakkale Valiliğine ben durumu aktardım. E, ümit ediyorum ki, ümit ediyorum ki e, Çanakkale'de yıllar evvel e, Alman arkeolog Truva hazinelerini eliyle koymuş gibi aldı. Savaş tazminatı olarak Rusya'ya gönderildi. Ümit ediyorum ki Piri Reis hazinelerine bir şey olmamıştır. Ümit ediyorum ki Piri Reis hazineleri en kısa zamanda bulunur. Belki o kalenin altında hazine haricinde de e, o işte bu yıl vesilesiyle, Piri Reis yılı vesilesiyle belki de bir mucize olacak. O kalelerin altında Piri Reis'in diğer eserleri çıkacak. Bunu bilemiyoruz.
peki siz bu konuda e, başvuruda bulunmadınız mı?
Tabii bulundum. Kültür Turizm Bakanlığı'na da e, ve evet.
Bulundunuz. Aha. Yalnız başınızdan geçen ben bir olayı tabii biliyorum ama isim vermeyelim, olur mu?
Kesinlikle.
İsim vermeden anlatırsanız sevinirim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii o yıllarda iki bin beş e, e, yılıydı. E, Piri Reis haritasının şifresi adlı o ilk e, e, bu özür dilerim bir parantez açabilir miyim? Yani anlamlı olacak da e, devam edeceğim. E, bu eser e, Piri Reis haritasının şifresi ve sonrasında ihbar niteliğinde yazdığım Piri Reis Hazineleri adlı kitabımın birleştirilmiş halidir. Bunu niye yapmış oldum? Bunu iki bin on üç Piri Reis yılı dolayısıyla biraz daha anlamlı, biraz daha e, insanların rahat anlayabileceği bir hale getirmek için bu eseri ortaya koydum. Şimdi gelelim, devam ediyorum sorunuza. E, o ilk eserim iki bin beş yılında e, yayınlanmıştı. iki bin beş yılında yayın evinden bazı yetkililerle birlikte e, ben dedim ki, yaz dönemiydi, dedim ki ya Piri Reis'in bu meşhur e, e, Kilitbahir Kalesi'ni bir görelim.
Birlikte gittik, hep birlikte gittik. Orada hatta o dönemin e, kaymakamıyla e, tanışma fırsatını elde ettim. Eceabat Kaymakamı. Ardından e, Eceabat Kaymakamı e, bana dedi ki bir hafta sonra e, eğer tekrar e, buraya gelirsen e, burada e, bazı şeyler yapılacak. İşte restorasyon çalışmaları yapılacak. Hı hı. Bu konuda e, şey yap, sen de kalenin önemini Piri Reis açısından bildir. E, bununla ilgili bilgilerdi. Ben bir hafta sonra gittim. Ee, orada tabii e, yani bir şey vardı, bir enteresan bir e, ihale çalışmaları vardı. Buraları çok fazla değinmek açıkçası istemiyorum. E, rahatsız olduğum için. Çünkü olay e, başımdan geçen enteresan bir hadiseydi. Ben bu olayları e, aktardım. Bu harit şey bu Kilitbahir Kalesi'nin Piri Reis açısından önemini aktardım. Ve Kilitbahir Kalesi'nin eğer bir bugün de dahil, bu, bugün de aynı şeyi savunuyorum ben Pelin Hanım. Kilitbahir Kalesi'nde bir restorasyon çalışması eğer yapılıyorsa veya yapılacaksa mutlaka jandarmanın kontrolünde yapılmasını istiyorum. Neden? Çünkü yani ihale veya restorasyon ya da ihaleyi yapacak firma her kimse, güven güvensizlik konusu değil bu. Bu bir tarihi eserin e, korunması anlamında söylüyorum. Kültür Turizm Bakanlığımızın veya Ee, Çanakkale Valiliğimizin ben bu konuda e, duyarlı olacağını düşünüyorum. E, ancak o dönemde dediğim gibi özet geçeceğim burayı. O dönemde bazı e, sıkıntılar e, atlattım. Ben bu sıkıntıları da yani Kilitbahir Kalesi'nin mutlaka e, a, a, o altının korunması gerektiğiyle alakalı bir ihbarda bulunmuştum ve e, iki bin altı senesiydi. O işte ikinci kitabımı bu yüzden çıkarttım. İkinci kitabımı çıkartmak için çıkartmadım. O bir ihbar kitabıydı. Ben Türk halkının bu olayı öğrenmesini istedim ve e, Kültür Turizm Bakanlığı'ndan da zaten bana o dönemde cevap da geldi. Onun da kitabında yer verdim. Yani e, bu hazinelerin mutlaka e, araştırılması veya korunması gerektiğiyle alakalı olumlu bir yanıt almıştım zaten.
Hı hı. Pekala. Ee, bu söylediklerinizin hepsi e, önemli ama tabii bunları bir iddia olarak e, seslendirmemiz gerekiyor.
Tabii. Memnuniyetle. Evet.
E, ve devamında da e, arzu ederiz ki bunların hepsine bir yanıt gelir ve e, bu seneyi Piri Reis'i daha iyi anlayarak, önemini vurgulayarak geçiririz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için ve anlattığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Sağ olunuz efendim.